Evet, e, Goddard'ın mektuplarını ve oradaki bazı sırları e, tetkik etmeye devam edelim. Aslında sır olmayan sır denilebilir. Çünkü e, bunlar internette yayınlanmış şeyler. Burada e, anlatılan bir ya da kurgulanan bir durumun şemasını çizdim ben. E, uzay aracına nasıl manevra yaptırılacağını anlatıyor. Şimdi şu A B C Ç dikdörtgenini e, temsili olarak uzay aracının dörtgensel bir e, cismi olarak düşünürsek iki boyutta ve e, köşegenlerinin yani A Ç ve B C çizgilerinin kesiştiği noktayı G noktası olarak Center of Gravity ya cüsse merkezi olarak kabul ettiğimizde ki kütlenin bu e, alana veya hacıma taksimatının simetrik olduğunu düşündüğümüzde şimdi e, Y Z noktalarını birleştiren hattın bu dikdörtgeni sollu sağlı iki kısma ayırdığını düşündüğümüzde solundaki ve sağındaki e, kısımlarının eşit ölçüde e, kütleli olduğunu düşünürsek ve şu e, e, çembere benzettiğim şekillerin birinin solunda birinin sağında durduğunu, bunların e, kürevi mesela hazneler olduğunu tasavvur edersek o kürevi haznelerin içerisinin sıkıştırılmış veya basınçlı gazla doldurulmuş bulunduğunu ve e, diyelim ki e, D noktasından ve E noktasından açılabilen deşarj e, vanalarıyla e, basınçlı gazın tahliye edilebilirliğini düşündüğümüzde Ve Z Y hattını uzatarak çizip e, bir istikamette doğrusal hatlı bir e, harekette olduğunu tasavvur edersek bu dikdörtgenin ve bunun kütlesiyle mütenasip bir ataletinin olduğunu, ataletin ikinci kanununa göre vis incitasının bulunduğunu düşünürsek ve bir başka tesir olmadıkça Z Y hattını uzatarak çizip durduğumuz bir rotayı izleyeceğini düşündüğümüzde nasıl peki e, o tesir oluşturulur da bu e, o hat değiştirilerek bir manevra yapar? Şimdi dışarıdaki bir cismin çekmesi ve itmesiyle olabileceği gibi cismin kendi bünyesinde yapılan bir takım değişiklikler de olabilir bu. <clears throat> Ya e, yer üstünden kumanda edilerek ya da otomatik olarak, ki burada Goddard e, elle kumandayı düşünmemiş bile. Otomatik yapılır diyor bu işler. E, şöyle diyelim. Şuradaki turuncu e, eğri çizgiler basınçlı gazın tahliye edilmesini e, temsil etsin. Şimdi bu basınçlı gaz tahliye edildikten sonra diyelim ki e, bu Z Y hattının soluyla sağ arasındaki hacimlerde bir kütle farkı oluşur ve e, birinde kütle eksileceği için ve diğerinde aynı kalacağı için biri e, diğerinden ağır çekmeye başlar. Yani bu durumda benim anlayabildiğim kadarıyla cismin normalde G'de olunan cüsse merkezi bir hat üzerinde kayar. Yani nokta taşınır. Mesela diyelim G bir noktasına taşındı. Şimdi bu durumda e, işte şu Z Y hattını uzatarak çizdiğimiz doğrusal hattan sapan veya inhiraf eden, deflection, inhiraf eden bir e, eğri, eğriyi tasarruf, e, ta, tarif ediyoruz. Mesela Z Y T dedik ona. Şu yeşille temsil ettim. Şimdi e, ve eski istikametle yeni inhiraf hattının bir açıyla birbirine ayrılması lazım. Şimdi e, demek ki bu tahliye ile safra atılınca bir tür e, dümen kırılmış oluyor. Ben bunu böyle yorumluyorum. Bilmiyorum doğru mudur?
Şimdi Goddard şöyle yazmış. Side jets on the multiple charge principle in line with the center of gravity of the apparatus could be operated automatically depending upon the discrepancy between the actual and predicted value of the variables chosen. The jet need not be powerful, for the reason that a small sidewise velocity will produce a large sidewise deviation if given at the start of a long path. Ee, anladığım kadarıyla burada tahliye edilen e, jetin ya basınçlı gazın pek de öyle fazla miktarda çıkmasına gerek olmadığını, çünkü e, küçücük bir tahliyenin dahi uzun erimli e, seyahatlerde e, rotayı bir hayli ölçüde bir e, yana doğru e, saptıracağını, inhiraf ettireceğini e, düşünüyor. Ve bu eğer uzun e, ölçülü bir, uzun menzilli bir seyahatin başında yapılırsa e, rotanın şaşacağını söylüyor.